Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şöyle güzel bir model göstermek istiyorum. Altına lastiğe gerek yok. İsterseniz yapabilirsiniz ama isterseniz bu şekilde de çok şık bakın. Bunu yeleklerde, bluzlarda, hırkalarda, etollerde kullanabilirsiniz hanımlar. Etek yapabilirsiniz altları bu şekilde. Çok güzel, zarif bir model. Modelimiz şöyle, e, model olan kısım on altı tane ilmekten oluşmakta hanımlar. Aralara da iki tane ters ilmek yapıyoruz. Yani on sekiz ilmek ve katları olarak hesaplıyoruz. En son ilave olarak dört tane ilmek yapıyoruz hanımlar. Evet. Şimdi e, ben sadece şu kadar bir parçada sizlere göstereceğim. Siz yaparken zaten on altı on sekiz ilmek ve katları yaparak ilmeklerinizi atacaksınız. Evet. Ee, bunun için şöyle orta kalınlıkta bir ip kullandım. üç buçuk numara şiş kullandım. Siz öreceğiniz örgünüze göre ipinizi ve şişinizi ayarlayacaksınız. Şöyle. Şimdi ben on sekiz ilmek artı dört ilmek olarak ilmeklerimi e, attım hanımlar. Modeli ilk sırada kuruyoruz. Şimdi bu kenar ilmeğim hanımlar. İki tane ters ilmek örüyorum. Bu iki tane ilmek aradaki ters olan iki ilmeğimiz oluyor. Şimdi bir tane ajur doluyorum. Bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek ördüm. Şimdi burada iki tane ilmeği şöyle bakın, iki tane ilmeği bu şekilde ikinci ilmeğin arka tarafından şişime geçirerek ikisini birlikte bu tarafa doğru eksiltme yaptım. İpimi bu tarafa alıyorum. Bir, iki tane ters ördüm. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. Şimdi burada da iki tane ilmeği birlikte tutuyorum. Bu tarafa doğru eksiltme yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. İpimi bu tarafa aldım. Ajur doladım. iki tane ters ilmek örüyorum. Bu da diğer taraftaki ters ilmeğimiz oluyor. Bu da kenar ilmeğim. Evet. Şimdi hanımlar örgümün arka tarafındayım. Modelimizi örgümüzün arka tarafında da devam ediyoruz. Şimdi bakın, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane düz ilmeğim var. bir, iki. İpimi bu tarafa alıyorum. Burada ajur ilmeğim var. Bakın. Ajurumu ters olarak ördüm. Tekrar ajur doluyorum. bir, iki, üç, dört tane ters ilmek ördüm. Burada iki tane ters ilmeğim var. Şimdi bu iki tane ters ilmeği şu şekilde bakın. Diğer taraftan şu şekilde ters örer gibi ikisini birlikte tuttum, eksilttim. İpimi diğer tarafa aldım. Burada iki tane düz ilmeğim var. bir, iki. Bu iki tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar hanımlar ipimi bu tarafa aldım. Bu ilmeğimi çeviriyorum. Şimdi bu iki ilmeği de bu şekilde şöyle iki ilmeği birlikte tutarak eksiltme yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane ters ilmeğimi ördüm. Bakın ajura geldim. Bir tane ajur doluyorum. Buradaki ajurumu ters olarak ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. İki tane düz ilmeğim var. Düz olarak ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım. Bakın iki tane ters ilmeğim var. Ters olarak örüyorum.
İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi burada düz ilmeğim var. Düz olarak ördüm. Ajurum var. Bunu da düz olarak örüyorum. Evet. Şimdi bu iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Ajur doladım. bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Şimdi burada iki tane düz ilmeğim var. Şöyle birinciyi alıyorum. İkinciyi şöyle çevirirsek düzgün olur. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tutuyorum. Tekrar bu tarafa doğru eksiltme yaptım. İpimi bu tarafa aldım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. Burada iki tane düz ilmeğimi birlikte tutuyorum. Şöyle bakın. bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. Şimdi burada ajuru ve yanındaki düz ilmeği düz olarak örüyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Tekrar örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ilmeğimi ördüm. İpimi bu tarafa aldım. Şimdi bakın bir, iki, bir de buradaki ajuru ters olarak ördüm. üç. Tekrar ajur doluyorum. bir, iki tane ters ördüm. Burada iki tane ters ilmeğimi bakın şöyle ikinci ilmekten ikisini birlikte tutuyorum. Ters örer gibi ikisini şöyle birlikte ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. İki tane düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. Şimdi bakın buradaki iki tane ilmeği birlikte tutuyorum. Burada iki tane ters ilmeğim var. Ters olarak örüyorum. Ajur doluyorum. Tekrar buradaki ajuru ve yanında iki tane ters ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. İki tane düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeği.
Evet. Bakın modelimiz gayet belirginleşti. Şimdi hanımlar tekrar örgümüzün ön tarafındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. bir, iki, üç, ajuru da örüyorum. dört tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Ajur doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. Tekrar hanımlar bakın burada iki tane düz ilmeğim kaldı. Şöyle ikinci ilmeğimi çeviriyorum. Ve ikinci ilmeğin şu şekilde içinden iki ilmeği birlikte tutarak eksiltme yaptım. Tekrar iki tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi burada iki tane ilmeğimi tekrar birlikte tutuyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Burada ajurum var. Ajurdan önce bir ajur doluyorum. Tekrar bunları düz olarak örüyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeğim. Şimdi son eksiltme sıram olacak bu hanımlar. Şöyle. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ilmek ördüm. Ters ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle ipimi alayım. Ajuru da örüyorum. beş. Tekrar ajur doluyorum. Burada iki tane ilmeğim kalmıştı. Ters ilmeğim. Bunların ikisini ters örer gibi şu şekilde birlikte tutuyorum. İpimi diğer tarafa aldım. bir, iki. İki tane düz ilmeğimi ördüm. İpimi tekrar bu tarafa alıyorum. Bu ilmeğimi çevirdim ve iki tane ilmeğimi birlikte şu şekilde ördüm. Tekrar ajur doladım. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördüm.
İki tane düz ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeği. Evet hanımlar. Şimdi burada bir burgu yapacağız hanımlar. İlmeklerin yerlerini değiştireceğiz. Buradaki düz ilmeğin ve buradaki düz ilmeğin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Burada bir, iki, üç, dört, beş, bir de ajuru örüyorum. altı tane düz ilmeğimi ördüm. Şimdi burada düz ilmeğim var. Ortada iki tane ters ilmeğim ve buradaki düz ilmeğimin yerlerini değiştireceğiz. dört tane ilmeğimi şişimden çıkarttım. Önce bakın buradaki düz ilmeğimi şişime taktım. Sol şişime. iki tane ters ilmeğimi alıyorum. Tekrar bu iki tane ters ilmeği sol şişime taktım. Ve en son soldaki düz ilmeğimi alıyorum. Şişime taktım. Bakın önce buradaki düz ilmeğimi şişime taktım. Sonra ortadaki iki tane ters ilmeğimi, en son buradan gelen düz ilmeğimi. Şimdi bunları örüyorum. Bakın düz ilmeğimi düz olarak ördüm. İki tane ters ilmeğimi ters olarak ördüm ve buradan giden düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Şöyle. Tekrar buradaki ajurumu örüyorum. Diğer düz ilmeklerimi örüyorum. Kenardaki iki ters ilmeğimi örüyorum. Bakın çok güzel, gayet belirginleşti. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Burada iki tane düz ilmeğim var. Bunları düz olarak ördüm. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. yedi tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İpimi diğer tarafa aldım. iki tane düz ve kenar ilmeğimi örüyorum.
Evet hanımlar, modelimiz şimdi bitmiş oldu. En altta yaptığımız işlemi tekrar yaparak sıra tekrarı ile devam ediyoruz. Ben şimdi tekrar sizlere burada yaptığım işlemin aynısını göstereceğim. İlk e, ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ördüm, ipimi diğer tarafa aldım ve ajur doluyorum. Aynen buradaki gibi. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ördüm. Şimdi burada iki tane düz ilmeğim var. Şöyle ikinci ilmeğimin yönünü çevirdim ve şu şekilde iki ilmeğimi birlikte tuttum. Bu aradaki iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. Şimdi burada iki tane düz ilmeği birlikte tuttum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. İpimi bu tarafa aldım, ajur doladım. iki tane ters ördüm ve kenar ilmeği. Evet hanımlar, dediğim gibi sıra tekrarı yaparak devam ediyoruz. Ben şimdi bu sırada buranın aynısını ilk sırada yaptığım işlemi yaptım hanımlar. Evet. Tekrar bu şekilde ilmeklerim bitinceye kadar öreceğim. Sonra ilmekler bitince yer değiştiriyoruz. Evet hanımlar, umarım beğenmişsinizdir. Çok güzel, zarif bir model. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere, hoşça kalın.